Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde takip ettiklerinizden birisinin beğeni önerileri ve Twitter haber akışınızdaki bütün önerileri kapatma işlemini öğreneceksiniz. Twitter'da belli başlı insanları takip ediyorsunuz. Bu insanlar yüksek ihtimalle sizin ilgilendiğiniz konularla ilgileniyor ve ilginizi çekebilecek paylaşımlar yapmakta. Ama son güncellemelerle birlikte Twitter etkileşimi arttırmak adına öneriler sunmaya başladı. Başka insanların beğenileri, favorileri ve tekrar paylaşımları da sizin ana sayfanızda görüntülenmeye başladı. Eğer bu etkileşim hoşunuza gitmediyse, sadece takip ettiklerinizin aktivitelerini görmek istiyorsanız şimdi vereceğimiz adımları takip ederek sizler de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle ayarlar, içerik tercihleri, sessize alınanlar adımlarını takip edin. Buraya birkaç kod yazmanız gerekecektir. Bu kodları telaffuz etmekte zaman kaybı yaşamamak için kodları açıklama kısmına eklemiş bulunmaktayız. Buradan kopyala yapıştır yöntemi ile sizler de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videonun açıklama kısmını ziyaret etmeyi unutmayın. Buradaki kodlar ile sizler de önerilenleri kapatma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.